Evet, böyle bol kahkahalı bir çekime başlayalım.
Evet.
ONS Medya TV, CANSIN SEN programından herkese merhabalar. Bugün ben de yayın öncesinde çok eğlendim. Burada provaları çekiyoruz. Türkiye'nin çok önemli isimleriyle çekimlerimizi gerçekleştirdiğimiz CANSIN SEN programının 4. çekimindeyiz. Ve kimin yanındayız? Kimlerin yanındayız? Kıymetli Serdar Deniz.
Hoş geldiniz.
O güzel gülen gözlerinizle karşılaşmak bugün bana çok iyi geldi. <laughs> Ve Büşra Özsoy.
<laughs>
Şensoy.
Ay Şensoy Özsoy. <laughs>
<laughs> Olsun.
Aslında biliyoruz tabii ki de şaşırmalar olabiliyor. Beni çok güldürdünüz ondan.
Tabii, evet.
Çünkü biz az önce yanıyor mu <laughs> Yeşil
Çok haklı. Şarkılı
Evet, az evvel
Köşkü.
türkülü.
kendisi şarkı söylüyordu, bir kuple.
Evet.
Alalım bir tane.
Evet. <clears throat> Söyleyeyim tamam ama eşlik ederseniz.
Söyle lütfen, lütfen. Bir bilebilirsem.
Bildiğimiz yerden gelirse.
Yanıyor mu Yeşil Köşkün lambası yar, yanıyor mu Yeşil Köşkün lambası yar, hiç bitmiyor şu gönlümün kavgası yar.
Biz alkış yapalım. Vay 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 vay. Çok.
Kıymetlimiz Serdar Beyciğim, şimdi benim sorularım gelsin. İki tane soru soracağım aklımdayken.
Hı hı.
Bir, neden Büşra? Nedenini ben anlayabiliyorum baktığım zaman.
Ah.
Hali, tavrı ve karakteristik özellikleriyle.
Bu sorunun cevabını ben bir bilsem. <laughs> Bu sorunun cevabını
<laughs> Neden Büşra?
Nereden çıktın
<laughs>
ben bir bilsem.
karşıma der gibi.
Nereden çıktı?
Ben de bilmiyorum nasıl oldu.
Neden?
O yol nasıl kesişti?
Neden denemeler?
Neden Büşra?
Bakın oyunda böyle bir laf var. Neden denemeler? Denemekle yanılmak yan yanadır sevgili hizmetkarım.
Şu an oyunumuzu da izliyoruz.
Değil mi? <laughs> Evet, oyunumuzdan.
Evet.
<laughs>
Büşra'yla ben yan yanayız.
Canım ne güzel gülüyorsunuz.
Yok, iyi ki, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ne güzel gülüyorsunuz.
İyi ki Büşra, iyi ki Büşra yanımda, iyi ki ben onun yanındayım diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Yani hem oyuncu kalitesi olarak inanılmaz iyi bir oyuncu. Yani nokta atışı bir oyuncu. İnsan olarak da çok tatlı görüyorsun zaten. Nasıl gülüyor.
Evet, evet, çok çok.
Evet. İlk günden itibaren
Ben çok güzel biriyim.
Provalar sırasında hemen anladım.
elektriğimiz çok iyi tuttu. Abi kardeş, arkadaş, dost olduk.
Çok güzel, hiç ayrılmayın.
Hep inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra çok tatlı tatlı, keyifli keyifli oynuyoruz. Oyun da çok tatlı zaten. Çok hoş bir oyun. Yani döktüre döktüre oynuyoruz böyle. Ruhumuzdan veriyoruz gerçekten.
Evet.
Kanter içinde kalıyoruz. Sırf fiziki olarak değil yani içimizden böyle parçalar gidiyor. Göreceksiniz bu akşam inşallah zaten. Bu da çok büyük bir zevk veriyor. Ve karşınızda böyle yetenekli ve doğru oynayan, yani iyi oynamak başka bir şey bence ama doğru oynamak bence başka bir şey. Yani doğru oynayan biri olduğu zaman size de sizin enerjinizi bir o kadar daha yukarı çıkarıyor ve o konuda çok şanslıyım.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Birbirinizin gözlerine bakınca ne demek istediğinizi anlıyorsunuz. En önemli neden de bu.
Kesinlikle. Yani iki kişilik bir oyun, özellikle de canlı performans sergiliyorsanız da bu partner uyumu çok önemli bir şey. Biz bunu ilk günden itibaren çok güzel yakaladık Serdar Bey'le. Hani birbirimize çok da güzel alanlar tanıdık bu arada.
Hı hı.
Yani Serdar Bey'in bana çok fazla sahne üzerinde, prova esnasında çok konforlu alanlar yarattı. Tıkandığım yerlerde bana çok ciddi anlamda destek oldu.
O yüzden ben de kendimi o anlamda çok şanslı hissediyorum. Bunu her yerde söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim.
Hayatınızdaki pırlanta.
Evet, evet.
Kesinlikle öyle. Yani benim için çok önemli bir şanstır Serdar Bey'le aynı sahneyi paylaşıyor olmak.
Canım benim.
Hani hep annelerimiz derler ya, Allah hep iyi insanlarla, bize
Bir mukabele. Değil mi ya?
Kesinlikle evet.
yararı olan insanlarla karşılaştırsın diye.
Ne güzel bir laf. Evet, evet, evet. Güzel bir laf.
Şu an bunu anlıyoruz.
Evet.
Büşra'nın hayatına da bir sihirli değnek dokunmuş diye düşünüyorum
Karşılıklı, karşılıklı.
Çok doğru bir cümle.
ben. Birbirinizle yan yana oturduğunuzda o enerjiniz, oyunda da bunu göreceğiz. Ben oyunun minik minik sahnelerini burada yaşadım. Heyecanlıyım ama çok heyecanlıyım. Ne seyredeceğim, ne göreceğim. Ben ilk kez izleyeceğim. Evet, biraz içeriğini biliyorum.
Biz de ilk gün çıkar gibi sahneye o heyecanla gerçekten kalp çarpıntısıyla çıkıyoruz.
Hı hı. Kime söylesem bir daha izleyeceğim.
Yaşıyoruz yani onu.
Çok güzel bir oyundu diyor. Büşra'cığım, şimdi senin eğitim durumunu tüm halkımızın duymasını istiyoruz. Bu arada yayınlarımız uluslararası bir kanal. Tüm dünyada da bu cevapları duyabilirler diye düşünüyorum.
Okulumun o zaman güzel bir şekilde reklamını yapayım.
Reklamı olacak, evet.
<laughs> Öğrenci çekeyim oyunuma, <laughs> ay
<laughs>
Evet, evet.
okuluma.
Okulumuza, oyunumuza tabii ki.
<laughs>
Peki Kore dinliyor mu bu yayını?
Evet, Kore.
Evet.
<laughs> Her taraf, tüm dünya.
Neden Kore diye sorar mısınız?
Neden Kore?
Neden Kore Büşra?
<laughs>
Neden Kore?
Bunu açıklamanızı istiyorum.
Seviyorum. Aa, bu arada gerçekten çok seviyorum.
<laughs>
Çok da gitmek istediğim bir ülke ama ya bilmiyorum insanları...
Nesini seviyorsun Büşra'cığım mesela? Söyle. Biz de bilelim. Oradan hani, oradan ne istiyoruz?
Tamam. Çok içtenlikle anlatacağım.
Kore'den ne istiyoruz?
Evet.
Şuradan duyuralım buradan.
Kore'ye yayın.
<laughs> Şöyle, tamam.
<laughs> Biz montajlarız Büşra'cığım.
Şöyle, ben bu Kore sevdasına K-drama ile başladım. Yani Kore dizileriyle başladım ve gerçekten dizileri o kadar çok samimi ve <laughs> izlerken o kadar keyif alıyorum ki çok özgün senaryoları var bir kere. Bizden de hani oradan aldığımız çok fazla projeler var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz severiz Türk halkı olarak ama zaten.
Kesinlikle aslında kültür olarak da birbirimize çok yakınız.
Evet.
Sadece popüler kültürün vermiş olduğu yeni nesil biraz orada böyle bir evrime uğramış durumda Kore'de.
Hı hı.
Ama aslında kültür olarak birbirimize çok yakın ülkeleriz yani.
Hı hı.
Bunun da tabii vermiş olduğu bir yakınlık var. Ama çok tatlılar. Yani konuşmaları bana çok sevimli, çok sempatik geliyor dilleri.
Konuşuyor. Konuş bakayım.
Ya çok dilim dönmüyor da yani şey yapıyorum mesela annyeonghaseyo falan.
Hadi bir merhaba bir şeyler de bakayım.
<laughs> O zaman Kore'ye bir selam söyleyelim.
<laughs> Kamsahamnida.
Kore'den beklentimizi.
Evet, Kore'ye bir şeyler söyle.
Annyeonghaseyo.
<laughs> Büşra çok tatlısın Büşra.
<laughs>
Çok
Şimdi Büşra'cığımın Kore'ye gitme ihtimali varmış kesinleşirse.
İnşallah. <laughs> En büyük isteğim o.
<laughs> Ben çok merak ettim bu Kore'de ne var diye, bu kadar hoşuma gitti aslında.
Evet.
Çünkü söyler söylemez gözlerim parladı.
O kadar belli oluyor değil mi?
Evet, o kadar.
Büyük bir şeyle bekliyorum.
<laughs> Ben bile merak ve ilgi duydum şu anda.
Kore'de her sene tiyatro festivali var.
İnşallah izleriz.
Evet, Busan ve yanlış telaffuz etmeyeyim de Daejeon iki şehirde biliyorum ben.
Birçok yerden, ülkeden.
Hı hı.
Ha, birçok şehirde yerinde var aslında ama ben oradakilerle iletişime geçtim.
Hı hı. Hı hı.
Busan'daki bir orada tiyatro yapan biriyle iletişime geçtim. İşte Daejeon Festivali'ni yürüten biri vardı. Onunla iletişime geçtim Instagram üzerinden.
Bu iş bayağı ciddi.
Ya ben evet çok ciddiye aldım yani çok istiyorum.
Tabii tabii gidiyoruz.
İşte bültenlerine vesaire falan ulaştım.
Hı hı.
Oradakiler sağ olsun bana yardımcı oldular şu tarihlerde vesaire gibi. Bakalım işte şimdi başvuru yapacağız. Onu biraz bekliyoruz. Başvuruların açılmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Eğer olursa 2025'te inşallah Kore yolcusu olarak.
Kore bizi bekle.
Ben çünkü bu oyunla çok festival yapmak istiyorum.
İnşallah.
Benim en büyük hayalim o.
Ben bir şeyin çok gönülden istendiğinde olduğunu kendi yaşamımdan biliyorum.
Hmm.
Çok istediğim bir şey çok kısa zaman içinde gerçekleşti ve senin de o isteğini gördüm.
Ah ne güzel.
Olacağından çok eminim.
Geldi. Enerjiler geldi.
Seni alkışlayacağım, gönülden alkışlayacağım.
Evet. Ay çok teşekkür ederim.
<laughs>
Böyle çok güzel bir program çektik sizinle bugün. Eğitim durumundan da ve okulundan da bahsedecektin.
Hemen bahsedeyim.
Onu da bahsedelim.
Tamam.
Sonrasında güzel bir toparlama yapalım.
Olur. Ben üniversiteye kadar tiyatro yapmadım. Voleybol geçmişim oldu. 6-7 sene profesyonel voleybol oynadım. Sonra bir anda bana bir şey doğdu böyle içime.
Harika.
Tiyatro okuman gerekiyor Büşra diye.
Serdar Bey'in enerjisi
<laughs> Evet, o zamanları aldım.
Çağırdım.
alttan yavaş yavaş geldi.
<laughs>
<laughs> Evet.
<laughs>
2013 senesinde direkt 18 yaşında İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Tiyatro Bölümünden mezun oldum. 2017'de mezun olduğum yıldan itibaren de 7 senedir aktif olarak tiyatro yapıyorum. Yani okulum İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi. <laughs>
İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi lütfen.
Canım okulum.
Selamlar buradan.
Evet, çünkü benim için çok kıymetli.
<laughs> Tüm öğrencileri bizi izliyor ve abone oluyorlar.
Evet, benim için gerçekten çok kıymetli. Çünkü mesleğimi öğrendiğim çatının altı yani orası.
Hmm.
Gerçekten göğsümü gere gere söylemek istiyorum. Çok güzel eğitim aldım. Hocalarımın hepsi, akademisyenlerin hepsi çok kıymetliydi. 4 seneyi çok değerli arkadaşlarla geçirdim. O yüzden benim için çok ayrı bir yere sahip
Almış
Ne güzel.
okulum.
olduğun eğitimin kalitesi şu anda bulunduğumuz sahneden net olarak belli.
Çok teşekkür ederim.
Yani karşılığını almışsın Büşra.
Ne mutlu. İnşallah hocalarım da görür de gurur duyarlar.
Ve evet, o kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bizi ilk kapıdan girişimizdeki o tatlı ağırlaman, aile terbiyen, hepsi bir bedende toplanmış.
Çok sağ olun.
Oyunculuk kalitende.
Ben, ben,
Geliyorum, oraya da geliyorum.
<laughs> Önce sıra
ben.
Oraya da geliyorum.
benim.
Ha, oyunumuzda böyle bir sahne var. Ben, ben, ben,
Bir yeteneği keşfetmek, bir yeteneği keşfetmek de bir yetenektir. Orada da Serdar Deniz diyorum.
ben. Bana geldik.
Ve
Canım.
sizi dünyanın duymasını istiyorum.
Dediklerinize çok haklısınız. Katılıyorum.
Aa, çok teşekkürler.
Gurur duyuyorum sizinle. Burada olmaktan da ilk başta söylediğim gibi gurur ve onur duyuyorum. Bu sahnede olup sizlerle bu röportajı gerçekleştirmek benim de hayatıma çok güzel şeyler katacak. Buna inanıyorum.
Ne mutlu.
Teşekkür ederim. Biz mesajlaştığımızda çok güzel bir cümle yazdınız.
Gurur duydum.
Çok etkilendim ondan. Yani sanatı ve sanatçıları ne kadar sevdiğini, kendiniz de sanatçısınız.
Hı hı.
Oradan belli oldu. Bana şey dediniz, sizler bizim kıymetlimizsiniz dediniz.
Değerlimizsiniz, kıymetlimizsiniz.
Evet, evet. Yani çok hoşuma gitti.
Öylesiniz.
Çok güzel bir cümle. Daha tanışmıyorduk bile.
Evet. Çünkü çok önem veriyorum.
Yani evet, çok belli oldu.
Sanata ve sanatçıya çok önem veriyorum.
Çok güzel.
Çabaladığınız yolda ilerlemesini istiyorum toplumumun tamamının.
Bu yolda ilerlemesini istiyorum.
Çok doğru.
Ve annelerin, ailelerin mutlaka çocuklarını tiyatroya yönlendirmesini istiyorum. Evlerinde bir huzur hakim olacak. Buna gönülden inanıyorum.
Evet, evet.
Biz böyle bir ailede büyüdük.
Ne güzel.
Hep desteklenen bir ailede büyüdüm.
Söylediğinize şuradan katılıyorum. Ben de drama öğretmenliği yaptım uzun bir süre. Ben öğrencilerime drama dersi verirken hep şunu söyledim. Buradan aldığınız eğitimle bir tiyatro oyuncusu ya da bir kamera önü oyuncusu olmak zorunda değilsiniz. Ben burada sizden birer tiyatro seyircisi bile yetiştirsem mesleğime bir şey katmış olurum.
Kesinlikle.
Yani izlerken mesela prova
Evet.
Bir insan kazanıyoruz.
yaparken diyordum ki oturun birbirinizi izleyin. Yani bir seyirci olun, provalar nasıl yapılır onu izleyin, dahil olun, arkadaşlarınıza yön verin, bir şey yapın, aklınıza bir şey geliyorsa söyleyin. Ve bir seyirci olarak ele alın yaptığınız işi.
Ne kadar güzel. Bir çocuğun beynine bunu işlemek, kalbine çiçek ekmek.
Evet, çok önemli. Gerçekten tiyatro seyircisi
Evet.
Çok değerlisiniz.
yetiştirmek bence biraz da önemli olan aslında.
Toplum olarak bu tiyatro okullarımıza önem ve değer arttığında gerçekten toplumun değiştiğini, parklarda küfür eden çocuklar yerine birbirine çiçek uzatan çocuklar göreceğiz.
Kesinlikle katılıyorum, evet.
Duyarlı bir toplumuz inşallah bu da mesaj içeriği olarak gitmiş olsun.
Umarım, evet.
Kıymetli, sevgili seyircilerimiz, gerçekten Serdar Bey'in de dediği gibi onlar bizim değerlimiz. Değerlerini bilelim, yaşarken bilelim. ONS Medya TV'nin kıymetli izleyenlerine bugün ülkemizin iki değerli ismini konuk ettik. Kıymetli Serdar Deniz ve Büşra'cığımla birlikte çok güzel bir program çektik. Cansınız siz. Bugün gerçekten can gibi can gibi bir program çektik. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum bu anlamda size.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Siz de bize çok iyi geldiniz.
Siz de bize çok iyi geldiniz. <laughs>
<laughs>
Kahkahalarımız hiç bitmesin o zaman.
Amin inşallah.
İnşallah hep beraber.
Her zaman gülelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Mutlu günler diliyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
ONS Medya TV'deyiz.
Bir daha yapalım, bir daha yapalım.
<laughs> Söyle.
O zaman sıra bende.
Üçümüz aynı anda. Tamam.
Tamam, 1, 2, 3. ONS Medya TV'deyiz.
ONS Medya TV'deyiz.